Bazı şeyleri, özellikle ürününü kişi korumak istiyorsa bunu daha çok nasıl anlatabilirim? Aslında bunun en kolay yolu opensource yapmak ama yani sonuçta bir ürün opensource olduğu zaman kaynak kodunu herkes bildiği için, yaptığı işi de herkes bildiği için ve insanlar şunu da anlayamıyor aslında. Bir şeyi opensource yaptığınız zaman bu kişilerin malı olmuyor. Sizin gene yani GPL 3'ü bilmeyen insanlar için söylüyorum veya GPL'in veya diğer lisans çeşitlerinin ne olduğunu bilmeyen insanlar için söylüyorum. GPL sizin ürününüzü koruyup sadece bunun diğer insanlara faydalı olmasını sağlıyor. Yoksa birisi tutup sizin yazdığınız şeyi alıp kullanıp ondan sonra bunun üstünden para kazanırsa siz bunu anlayamam falan diye düşünmek yanlış olur. Bunu belirtmek zorunda. Yani bunu eğer kanıtlarsanız o kişiye milyonlarca lira dava açabiliyorsunuz. O yüzden söylemek istediğim, bir şeyleri korumaktansa insanlara açmak daha mantıklı.